Geldiniz. Bugün Ali Koç'u Fenerbahçe'sini konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Ali Koç'un Fenerbahçe'si ile ilgili ne dersin? Gerçi dün maç sonrası konuştuk biraz ama bugün
Ben şöyle bir şey teklif ediyorum. Ali Koç Fenerbahçe'den istifa edene kadar her gün bu yayını yapalım.
böyle mi?
Her gün 10 dakikada olsa Ali Koç istifa yayını yapalım.
Bu senin için özel bir yayın olsun.
Öyle. Ya hayır, bu Fenerbahçe için özel bir yayın olmalı. Yani Fenerbahçe şu an zapturapt altında.
Fenerbahçe için.
Fenerbahçe'nin kurtulması lazım. Şimdi sen Ali Koç'un Fenerbahçe'si dedin ya.
Evet.
Tam şeyi hatırlamıyorum. İşte Ali Koç Aziz Yıldırım'la olan ilk yarışında bir şey söylüyor, işte bir şeyler açıklıyor, vaatlerini açıklıyor. Birisi de bir şey talep etmişti. Tam hatırlamıyorum talebini karşıdaki adamın. O da demiş ki sen benim Fenerbahçe'mi, benim hayal ettiğim Fenerbahçe'yi bilmiyorsun tarzı bir şey söylemişti.
Evet. Anlayamamışsın demiş. Sen benim evet öyle bir şey dedi.
Anlayamamışsın demişti. Ya Allah'a şükür anlattı ya. 7 senede anladık yani artık. Herhalde anlamışlardır diyorum. Yani Fenerbahçe kongre üyelerinin %55'i %60'ı hala 6. senede anlamamıştı. Ama herhalde bugün anladılardır diye düşünüyorum.
Ben
Anlamışlardır diye düşünüyorum.
bugün bir haber çıktı, ben onu sana söyleyeyim.
Evet.
Kongre kararı alınmıyormuş. Hatta Mourinho ile devam edilecek, büyük yıldızlar gelecek diye bir haber çıktı. Yani yönetim kurulunun toplantısına alınan karar buymuş. Tabii bu haber.
Barış Yurduseven'in haberi değil mi?
Evet galiba o.
Bu arada Barış Yurduseven de çok ilginç. Trabzon muhabiri değil miydi kendisi?
Trabzon muhabiri ama Fenerbahçe'ye ve Ali Koç'a da yakın herhalde.
Aziz Yıldırım'a yakın sanki.
Aziz Yıldırım'a da yakın.
Kızıyla iddiaya giriyor filan. Bir şeyler yapıyor.
Yani Fenerbahçe kulübüyle yakın. Öyle diyeyim.
Evet, evet. Ya, ben de okuyorum şimdi. Gözümün önümde açık.
Evet.
Jose Mourinho'ya sınırsız yetki veriliyormuş. Ne eksikti ki yetkisi merak ediyorum. Avrupa'dan 5 önemli transfer yapılacakmış. Mesela bu transferler acaba Osimhen'i aldırmamayı sağlayan Yusuf En-Nesyri, Dzeko ve Cenk Tosun tarzı oyuncular mı? Sene başı Osimhen'i alsak nerede oynatacağız diyordu ya Fenerbahçe'nin sayın ikinci başkanı Acun Ilıcalı.
Evet.
En-Nesyri için gelen teklifler de değerlendirilecekmiş. Bu 3 karar çıkmış. İstifa yokmuş. Yani ben eğer Ali Koç istifa etmezse seneye Fenerbahçe taraftarının maçlara gideceğini, Fenerbahçe taraftarının maç izleyeceğini falan düşünmüyorum. Yani şahsi olarak ben bunları yapmam. Bu arada bize
Onu diyecektim. Ben de şu an uzun süre sonra ilk defa Kick yayınındayız. Oradan da mesajlar geliyor.
Aynen mesajlar geliyor bu arada.
Mecit Bey'den.
<chuckles> Ben de okuyorum.
Mourinho ve Ali Koç devam etmeli.
Mecit Bey'den.
Çok doğru karar. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyonu. Herhalde Galatasaraylı Mecit Bey.
Sanki Galatasaraylı.
<laughs> Yani tam bir Galatasaraylı.
Evet.
Mecit Bey herhalde ya da MCTT koduyla Okan Buruk mu yazıyor bilmiyorum ama.
<laughs>
O da olabilir yani. Okan Buruk da yazıyor olabilir.
Okan Buruk gibi. Ya da bütün, evet.
İşte Serdar. Heh, buyur abi.
Yo yo.
Yo, aynı yerden devam edelim ya.
Yo, Okan Buruk ve bütün Galatasaraylıların herhalde şeyidir bu. Dileğidir. Ali Koç'un devam etmesi.
Tabii 7 senede 7-0 şampiyonluk, 1 kupa.
Şampiyonluk.
Özür dilerim, 2 kupa aldı Fenerbahçe. Biri Türkiye Kupası, bir de Şeytan Kupası aldı herhalde. Öyle bir kupa vardı ya.
Aldı mı onu?
Aldı aldı. Onda şampiyon olmadı herhalde.
Aldı. Oldu herhalde.
Bilmiyorum. Belki de ikincilik kupasıdır, o da olabilir yani. 7 senede 2 kupası var. Şimdi şeyleri de okuyorum bu arada. İşte Serdar Çelikler diyor ki Aziz Yıldırım eğer başkan olsaydı İlkay Gündoğan ve Romelu Lukaku'yla %100 anlaşmıştı diyor. Ya işte bak görüyor musun? Vizyon bu ya. Yani bir tarafın vizyonu İlkay Gündoğan, Romelu Lukaku. Diğeri transferleri görüyorsun işte.
Yanlış mı transferler?
Yani en azından mesela ben hatırla ilk yayınımız bizim şeydi, Osimhen yayınıydı.
Evet. Doğru. Senin ilk yayınımız Osimhen'di.
Netleşmemişti. Osimhen %100 bitmemişti yani.
Evet.
Sözleşme imza. Ben orada şey dedim ya, Fenerbahçe yönetimi ne yapıp edip Osimhen transferini bitirmeli o arada. O gün işte biz şey aldık, En-Nesyri'yi aldık. Elimizde Dzeko var, Cenk Tosun var deniyordu. Adam ligi kırdı işte. Galatasaray şampiyon olduysa bu sene tek başına Osimhen yaptı değil mi? Yanlış mı düşünüyorum yani?
Tabii, tabii. Tabii canım. Çok büyük etkisi var. Osimhen'i çıkarsaydım bu sene Icardi'nin de sakatlığından sonra bu kadar puan toplayamazdı Galatasaray.
Tabii. Yani şöyle bir durum var. Evet, geçen seneki Fenerbahçe Galatasaray'dan daha iyiydi. Bence, bana kalırsa. İsmail Kartal'lı Fenerbahçe. Ama İsmail Kartal'lı Fenerbahçe de bu seneki Mourinho'lu Fenerbahçe'den çok daha iyi.
<laughs> Mesajı okudun değil mi?
Ben de okuyorum bu arada. Okan Buruk yazıyor herhalde yine. Okan Buruk'un yazdıklarını okuyorum.
<laughs>
Ekranda gözüküyor mu bunlar bu arada?
Gözüküyor.
Benimkinde gözükmüyor da seninkinde gözükecek değil mi?
Kick yayınında gözüküyor.
Ya Okan Hocam sen git lütfen önümüzdeki haftanın maçına çalış ya. Burada bize yazıyorsun. Ne diyorduk abi?
Adamı unutturdu unutturdu.
Konsantrasyon da dağıldı.
Şu mesaj adam her şeyi unutturdu.
Vallahi.
20 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen takıma Osimhen gelmez babalar yazmış. Diyeceğimiz.
Aziz Yıldırım olsaydı Fenerbahçe'nin başkanı görürdük geliyor mu gelmiyor mu diye. Yani hala mesela sene sonu Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin başkanı olsa Osimhen 21.
Evet.
sene Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen Fenerbahçe'ye gelir.
Evet.
Seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidecek Galatasaray'a gelmez yani.
Belki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gider.
Ha, ikinci sıradan evet gitme şansı var değil mi?
Elemeden de olsa.
Aynen. Ya orada bir şansı var tabii. Şimdi Fenerbahçe'nin ülke puanı yüksek olduğu için şey puanı, kulüp puanı yüksek olduğu için bu sefer seeded takım olacak değil mi? Şey ne onun adı?
Baş.
Seri başı.
Seri baş.
Seri başı takım olacak. Başı
Baş.
olacak. Ondan dolayı da bir şansı var diye düşünüyorum.
Yani
Ama neyse yani şu an ilk konsantrasyon Fenerbahçe camiasında şey olmalı. Ali Koç'tan kurtulmak olmalı.
ama gitmeyecekmiş herhalde.
Yani
Barış Yurduseven'e göre de gitmiyor bu arada. Yani ona göre bir planlama.
ben cumartesi gününden umudum var. Fenerbahçe Fenerbahçe ise, Fenerbahçe hala büyük bir camiaysa, Fenerbahçe kongre üyeleri Fenerbahçe'nin büyük bir camia olduğuna inanıyorsa, cumartesi günü divan kurulu varmış ya bu cumartesi.
Bu cumartesi değil ama. He, tamam. Divan kurulu. Ben maç falan.
Bu cumartesi divan kurulu var ya da işte ne kuruluysa artık hani. Ya orada gereken yapılmalı yani. Ali Koç'a kaç kişi istifaya davet edecek çok merak ediyorum. O yüreği gösterecek Fenerbahçelileri de tarih altın harflerle isimlerini yazar yani.
Bence peki gösterirler mi? Yani tepki gösterirler mi? Çünkü genelde hani Ali Koç üye yaptı ya Fenerbahçe, birçok kişi üye yaptı. Hepsi de Ali Koç'un hani adamı demek ne kadar doğru da destekleyenler, Ali Koç'u destekleyenler sonuçta o Fenerbahçe üye.
Tabii çok üye vardır.
Evet.
Ama yani hani ya abi bir rasyonel bir gerçeklik var ya. Fenerbahçe yani şimdi Ali Koç'a göre şu an çevresine göre Mourinho hatalı değil mi? Biz her şeyi yaptık. Tüm futbolcuları aldık.
Evet.
Devre arasında da istediğini yaptık. Hala olunamadıysa problem Jose Mourinho'dadır diyor. Şimdi tek tek bakalım abi. Bu sene suçlu Jose Mourinho. Geçen sene suçlu İsmail Kartal. Ondan önceki suçlu elin Portekizlisi dediğin adam Jorge Jesus. Değil mi?
Master da geldi bu arada. Tam destek yönetim diyor.
Evet.
O Fenerbahçeli ha.
Master Fenerli aslında Master.
<laughs> Ali Koç'un <laughs> Ali
Master herhalde İvan'a yatmış bir şeyler.
Ümit Özat mı bu da yoksa? Master'da.
O da herhalde Ümit Özat aynen.
<laughs> Evet.
Sonra kim vardı abi? Vitor Pereira suçlu.
Evet.
Ersun Yanal suçlu. Philip Cocu suçlu.
Erol Bulut.
Erol Bulut suçlu. Aykut Kocaman suçlu. Aziz Yıldırım suçlu. Değil mi? Nihat Özdemir, Fenerbahçe'nin efsane yöneticilerinden birisi olan Nihat Özdemir, federasyon başkanı iken suçlu. Kim kaldı abi? Yani hani suçlu ilan edilmedik. Bir tek Ali Koç. Yani Sayın Ali Koç hariç herkes suçlu.
Ali Koç mu oynuyor sahada yazmışlar.
Ali Koç mu oynuyor sahada? Evet, güzel soru. O zaman herhalde Galatasaray'ın gollerini de şey attı değil mi? Dursun Özbek.
Yani nasıl bir soru ben anlamadım ki yani hani.
Yani
Serhat Akın'a döndüm ben de şu an bak.
Ali, hani Ali Koç mu oynuyor?
Soru o kadar garip geldi ki bana.
Sahadaki futbolcular suçlu demeye getiriyor bence Master burada.
Ama sahadaki futbolcuları şimdi mesela Master en başından beri var mıydı bilmiyorum da ilk konuştuğumuz neydi? Osimhen değil mi? Galatasaray şampiyon yaptı. Sahadaki futbolculara o kadar güveniyorlardı ki Fenerbahçe tarihinin en iyi forvet hattı dendi bu üçlüye.
Evet.
Dzeko, 39 yaşındaki Dzeko, Yusuf En-Nesyri ve Cenk Tosun'a Fenerbahçe tarihi böyle bir forvet hattı görmedi dendi. Ya Allah'tan kork. Yani biz çocuktuk o zaman da yani hani Fenerbahçe'nin forveti mesela Tanju Çolak, Aykut Kocaman, Rıdvan Dilmen'di yani. Hani
Evet.
yani bunları yabancılarda da gördük neler vardı. Mesela çok iyi kadroysa ya da çok iyi hoca getirdin değil mi? A plus hoca getirdin Mourinho. Yatırıp kaldıran Allan Saint-Maximin'in var. Orta sahasına gelelim. Eksiklik yok. Savunma müthiş. O zaman futbolcularda da problem yok. Yani kimde problem var? Nerede problem var? Yönetilmeyen ne? Yani burada suçlu başkan değilse kim? Ben anlamadım yani.
Ya da 7 yıldır şampiyon olamayan bir başkan varsa bu kadar büyük bir kulübün kim olabilir? Bu kadar giden gelenler var.
Ya şöyle Fenerbahçe, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın 10 senede 3 kere şampiyon olması lazım. Değil mi? Yani mantıken.
Hadi en kötü 2 olsun.
2. Evet.
Biraz kötü geçer desen.
Ya işte çoğu oran öyledir yani. 10'a 3'tür bakıldığında.
Evet.
Ali Başkan şimdi 7 kere 0. 3 kere de 3 kere olsa o oranı yakalayacak yani. Ya biz onu artık bekleyemeyiz ya. Ben Ali Koç'un artık <chuckles> başkanlığı öğrenmesini bekleyecek halim yok ya. Yani mesela Master beni çok şaşırdı gerçekten. Ali Koç'a kızmayarak. Kime kızacağız yani? Fenerbahçe'nin şampiyon olamama nedeni ne? Yazarsa sevinirim. Hani Fenerbahçe niye şampiyon olamadı?
Büyük ihtimalle o mesajından
Yapı mı yani hani?
kaynaklı şöyledir. Oyuncular ya da Mourinho'dur belki. Ve Mourinho'ya gitse mesela kim gelecek?
Ya, yani evet Mourinho'dan sonra biz Guardiola'yı mı getireceğiz?
Değil mi?
Klopp'u mu getireceğiz yani?
Oynanan oyun da ayrı bir kötü de bu aralar.
Tamam itirazım yok. Zaten ama mesela problem nerede başladı? Mourinho'nun belli ki şeyi yok. Fenerbahçe ile ilgili bir gelecek planı yok. Yani bunu oluşturmayan da başkan bence. Aynı problemi Jorge Jesus yaşamadı mı? Aynı problemi diğer teknik direktörler bu başkanla yaşamadı mı? Yani işte arkasında durmadın, hatalar yaptın. Ya bir kere geldiğinden beri gömlek en başında yanlış iliklendi. Sen ne dedin? Türkiye'de yapı var. Tamam mı?
Evet.
İşte biz ne olsak şampiyon olamayacağız. Şampiyon yapmıyorlar. Ya Mourinho de ilk günden beri konuştuğu şey, Türkiye'de bir oluşum var. Evet, o oluşum belki olabilir. Hani bu yanlıştır, doğrudur demiyorum. Ama adama sen bunu dersen ya şeyi verdin zaten. Nedir onun adı? Bahaneyi verdin. Mourinho niye şimdi? Bugün Mourinho şey demeyecek mi? Ya işte Galatasaray'a şunu yaptılar, bunu yaptılar. Sarı kart görmüyor rakibi karşısında.
Evet.
İşte bilmem ne. Onlara verilen penaltılar böyle. Osimhen 6 maç üst üste penaltı attı. Adama bir kere bu bahaneyi verdin yani en başında.
Ve tazminatçı bir teknik direktör tazminatını bekliyor mudur sence?
Ya şöyle, ben şimdi mesela
Ve verseler de gitsem diyor mudur?
abi ben şeye bu arada karşı değilim. Tazminat konusuna. Mesela Abdullah Avcı çatır çatır alıyor değil mi parasını Beşiktaş'tan, Trabzon'dan?
Ya alması lazım. Sen sözleşmeyi yapıyorsan orası öyle.
Aynen. Aynen öyle.
Ama hani Mourinho'nun bir adı çıktı ya tazminatçı diye.
İşte o adı çıkması bana garip geliyor. Yani hani işte Türkiye'de bu alışılmış bir şey değil ya.
Evet.
Şimdi Erik Ten Hag kovuldu Manchester United'dan. Alıyor parasını. Kim kovuldu yakın zamanlarda? İstifa etmeyen teknik direktörlerden bahsedersek. Yani tazminat noktasında ben itirazım yok ya. Tazminatını alsın adam yani. Eğer Fenerbahçe'de kovacaksa Fenerbahçe'den de alsın yani. Sen sözleşme imzalamışsın, adamı getirmişsin.
Tabii canım.
O zaman yapmayacaksın bu sözleşmeleri yani.
Bir şey gibi. Aynen. Yani sonuçta transfer yasakları oluyor ya. Oyuncuların sözleşmeleri yüzünden transfer yasakları geliyor. Aynı onun gibi.
Aynen öyle. Yani hani
Mecbur yapıyorsan o sözleşmeyi bir şekilde vereceksin. Ya tazminatını vereceksin ya maaşını.
ya bugün Türk futbolunun özeti gibi bir şeyle hiç alakası yok Fenerbahçe'yle filan. Bir abimle konuştum Karabük'ten. Onun da bir amatör ligde takımı var.
Evet.
İşte şeylerden bahsediyordu ya bu kaç paralara dönüyor filan diye. X bir takım dedi. İşte bizim bütçemizin 10 katı para harcadı dedi. Bugün onlarla maç yaptık çeyrek finalde diyor. Abi adamlar kuralları bilmiyormuş. Tamam mı? Oynatılacak oyuncu kurallarını. Kural da diyormuş ki 2002'den küçük iki oyuncu oynatacaksın ilk 45 dakikada. Bir oyuncuyla çıkmışlar.
Hükmen
Ve hükmen mağlup. Şeyde, çeyrek finalde.
o
Elendin gitti yani. Yaptığın o 10 kat masraf gitti.
gitti. Bu kadar masraf.
Maçı kazanmalarına rağmen şey olacak. Hükmen yenilecekler. Yani bunu neye bağlayacağım? İşte biz futbola bu kadar yakınız. Yani daha doğrusu kuralları bu kadar takip ediyoruz. Sen adamı al, parasını verme, şeye transfer tahtan kapansın. Adamı al, sözleşmesini haksız feshet, transfer tahtası kapansın. Teknik direktörü getir kov, tazminat öde. Ya kardeşim adam hakkını alıyor yani.
Bu iş bu kadar basit. Yani bir de
Yaptıysan sözleşmeyi seve seve vereceksin.
vereceksin. Bir de tüm taraftarlar da o futbolculara kızıyor ya. Ya kardeşim futbolculuk 35 yaşına kadar yapılacak bir iş. 35'inden sonra bu adam şey yapmıyor. Para kazanmıyor tekrardan.
Aynen öyle.
Yani çok ilginç. Neyse biz Ali Koç'tan nerelere geldik? Ali Koç acilen Ali Koç işi bırak.
<laughs>
Var ya şeyde de YouTube'da çıkıyorlar. Ya hani sanki bizi dinleyecek Ali Koç da. Ali Koç.
Umarım bir gün dinler.
Ali Koç. Ya Ali Koç'un birini dinleyeceğini düşünmüyorum ya. Ali Koç şu an
Ali Koç biraz kibirli gibi görünüyor bana en azından.
evet. Ali Koç yani etrafında da onu çok uyaracak insanların olduğunu düşünmüyorum. Ali Koç'un etrafında ona akıl verecek. Mesela Aziz Yıldırım'ı diyorlar ya çok işte vurduğum vurduk, kestiğim kestik. Hiç de öyle bir adam değil yani Aziz Yıldırım aslında bakıldığında. İnsanlar anlatıyor işte.
Evet.
Bütün yöneticileri çıktı değil mi artık eski anılarını anlattığı için. Ne kadar etrafını dinliyor. Ama Ali Koç'ta zaten etrafında dinlenecek adam da yok çok. Bu yönetiminde var biraz da. Diğer yönetimleri tamamen holdingin elemanlarıydı yani. Çalışanlarıydı.
Aynen öyle. Bugünlük Ali Koç yeter mi sence? Yarın yine çekeriz.
Bugünlük yeter çünkü zaten aynen her gün çekeceğimiz için.
<laughs> Ali Koç gidene kadar burada mıyız?
Okan Buruk ve her gün buradayız. Okan Buruk'la Ümit Özat'ı da buraya davet ediyoruz. Onlar da gelsin yazsınlar bize.
Ama YouTube videomuzu kapatıyoruz. Kick'te devam ediyoruz bu arada.
Kapatalım. Evet.
Ağzına sağlık Burak. Herkese iyi haftalar.
Senin de.